Evet, geçen gün bahsettiğim olay buydu. Burada elektrik var, herkesin anahtar kutusu var. Ondan sonra buradan bunu arabaya takıyoruz. Buradan bir tanesi motora gidiyor. Bir tanesi de içeriye fiş çekmişiz. Şimdi içeriye de bakalım. Mesela şöyle bir sistem var. Şu anda arabanın içi sıcacık. Motor da sıcak. Tabii camlar da buz tutmuyor. Ondan sonra bu kutuyu açtığımızda orada bir ayarlı saat var. Bunu gideceğimiz zaman ayarlıyoruz. Şurada saati var. Aşağı aşağıda. O çıkmamıza iki saat kala çalışmaya başlıyor. Ondan sonra saatinde hazır oluyor. Ondan sonra böyle buz gibi havada da sıcacık arabayla gidiyoruz.